Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Değerli kardeşlerim, bu dersimizde şöyle bir belge okuyacağız. Belgenin arşivdeki tasnif numarasını bakın ayrıyeten göstermeyeyim. Şurada görüyorsunuz. Buradan arşivdeki tasnif numarasına, yani belgenin kendisine ulaşabilirsiniz. Tasnif numarası bakın şurada da var. Onu da göstereyim hemen. Evet. Bakın birinci bakacağımız yer burası. İkinci olarak da burada da bir tasnif var. Bakın 10 diyor. Görüyor musunuz? 10 burası. 82 diyor. 82 burası. 3 diyor. 3 burası. Fonda AMKTV yani Baba Safiye bağlı Mektubi kalemi. Mektubi kalemi de divana bağlı. Bunu da burada ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz diyerek hemen metnimizi okumaya başlayalım. Evet, güzel bir yazı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın Kastamonu'yu çok klasik ve güzel yazmış. Kastamonu valisine. Kastamonu böyle yazılır arkadaşlar. Genelde şu mo derken vav'ın buradan ayrılması gerekiyor ama Kastamoni şeklinde, ama ayırmazlar. Bu şekilde yazılır. Bunu söylemiş olayım ki bazı kardeşlerimiz bu nasıl yazılıyor gibisinden bir zehaba kapılmasınlar. Arkadaşlar Harberetli malumul esa is malum pardon Harberetli malumul esami. Malumul esami. Bu bir kalıp arkadaşlar. İslam ve reayanın, tabi Harberetli nereye bağlı onu bilmiyorum. Geçen şehri Şevval'de, ne zaman? Şehri Şevval ayında. Ne olmuş geçen şehri Şevval'de? Ne olmuş? Harberete azimetlerinde esnayı tamlama yapıyoruz. Esnayı rahta, rah yol demektir arkadaşlar. Esnayı rahta Tosya kazasına vusullerinde yani ulaşmalarında kazayı mezbur müdiri Memiş Ağa'nın hanesi pişgahında 9 nefer kimesne, 9 nefer kimse demiyor genelde arkadaşlar. Belgelerde %99 kimesne geçer. 9 nefer kimesne önlerine, öklerine falan değil, öğlerine değil, önlerine çıkarak 4 re's esp ve sair eşyalarını ne olmuş? Ahs ve gasp iderek 135 kese kise şeklinde yazılır arkadaşlar. Akçe, akçelik değil arkadaşlar. Bakın lik yazmış sonra silmiş zaten üstünü. Akçenin demiş, onu da silmiş. O zaman ne diyoruz? Sadece akçe. Akçe mutazarrır yani zarara uğramak. Mutazarrır oldukları, oldukları arkadaşlar klasik böyle yazılır. Lütfen dikkat. Yazı fontlarını arkadaşlar gördüğümüzde bunun artık oldukları olduğunu anlamamız gerekir. Bunu eğer anlayamazsak rika metni okumamız zorlaşır. O yüzden klişe metinleri lütfen ama lütfen böyle zor, mesela oldukları zor okunabilecek bir ifade. Bunu bu şekilde kabul edeceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Ve müdiri merkum, yukarıda bir memişa geçti ya, dahi sarıklar. Arkadaşlar sarık hırsız demek, ile müttehit yani bir anlamında ittihat etmiş ve yek cihet olduğu ve kazai, yine tamlama yapıyoruz arkadaşlar. Ve kazai mezbur müdiri sabık Salih Ağa'nın demiş ama burayı biraz sıkıntılı yazmış arkadaşlar. Sarık merkumlar kimler olduğu malumu ise de bir taraftan, evet adam eski müdür ne yapıyor? Bunu biliyor, bu hırsızların kim olduğunu ama ne yapıyor? Söylemiyor sanırım. Onu görüyoruz. Bakın ne diyor? Bir taraftan sual ve istintak olunmadığından Meskun ne olmuş? Hakkıyla sual olunmamış, soruşturulmamış. Ne diyor? Bir taraftan sual ve istintak olunmadığından meskunun anhta, yani söz konusu yer neresiyse olay diyor orada, yani meskunun anhta ne olmuş? Olay meskunun anhta kaldığı beyanıyla eşyayı mesrukanın, mesruka hırsızlanmış demek arkadaşlar. Eşyayı mesruka da hırsızlanmış eşyalar zahire ihracıyla istirdadı hususu merkumlar Molla Mehmet ve rufakası tarafından mübarek. Demek ki bir ay ismi sayacak. Ramazan diyecektir muhtemelen. Mübarek bakalım. Hayır. Mübarek sadece Ramazan olmaz. Ne de olabilir mübarek? Rikab-ı Hümayun da olabilir değil mi arkadaşlar mübarek? Rikab-ı Hümayun Cenab-ı Padişahiye arzı hal takdimiyle niyaz ve istirham olunmuş dedik. Burada durduk. Neden? Çünkü buraya bir işaret konmuş. Bu işaret bir diyor ya da dipnot diyor. Bakın aynı işaret şurada da var. Demek ki burayı okuyacaksın diyor. Buraya bu şu kenarda yazılı olan kısmı yazacağız diyor. Hemen o kısma gidelim. Evet, o kısma geldik arkadaşlar. Bakın o kısım burası. Burayı okuyacağız. Hemen başlayalım. Ve bu suret gerçek olduğu takdirde bilvücuh rızayı âlinin hilafı olarak bit tahkik icabının icrası madeleti seniyye iktizasından dedik arkadaşlar. Buradan da ne yapmamız gerekiyor dedikten sonra tabii ki buradan da tekrar o işaretli olan kısma gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani şuraya geleceğiz tekrar. Oradan tekrar buraya. Hemen geçelim oraya. Ve keyfiyet buraca meçhul olduğundan evvel emilde tarafı Tarafı valalarından istilamı lazım gelmiş demiş, silmiş arkadaşlar. Lazımeden bulunmuş olmağla bakın şuraya burayı yerleştirin diyor. Yani şu cümleyi buraya çizgi çekmiş, buraya yerleştirin diyor. Biz de hemen oraya yerleştirelim. Bu madde lazım gelenlerden hafi veçile, yani gizli bir şekilde tahkikiyle merkumların eşyası gasp olunduğu mukarini sıhhat olduğu halde her kimler almış ise, evet, yani göz yumulmuyor gördüğünüz gibi, kimler almışsa diyor ne yapılacak? Bu gelecek kardeşim diyor. Her kimler almış ise bu bir taharri demiş, üstünü silmiş. Eşyayı mağsubenin, yani gasp edilmiş eşyanın zahire ihracıyla kamilen ashabına teslimi, yani bunu çıkartın ortaya ve sahiplerine bunu verin diyor. Ve bakın bir ifade düşüklüğü neticesinde şuraya da şu cümleyi ekleyin diyor. Biz de hemen ekleyelim. Ve mütecasir oldukları mücazat keyfiyetin ale veçhin ya da veçhihi, keyfiyetin ala veçhihi, yani ala veçhihi sıhha, sıhhatli bir şekilde yani arkadaşlar. Ba mazbata ve i'lam sürat, işar ve izbarı demiş ama izbarıyı tekrar kaldırmış arkadaşlar. Hususuna demiş. Biz de hemen hususuna olan kısmı okuyalım. Hususuna himmet buyurmaları siyakında şukka icabiyeleri icrası için İcrası için burası arkadaşlar meclis olabilir. Mecliste, mahbeste ya da mahallinde, artık buraya hangisi uygunsa tevkifiyle, yani bu kişiler ne olsun? Tutuklansın deniyor arkadaşlar. Ve bu şekilde güzel bir belge okuduk arkadaşlar. İnşallah bir sonraki hafta tekrar, bir sonraki ders tekrar görüşmek, buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.